Niye başlatmışlar acaba? Bakalım. Buraya on beş bin lazım da başlatalım diyoruz. Bir yerden diyebiliriz. Keyif nasıl? Memnun musun? Dua ediyor musun bize? Vallahi park yapayım sana. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Diyorlar gene. Dikkat edin ha. Postu deldirmemem. Maşallah. Burası Ne var? Bir günü, bir küresel ekmek Allah razı olsun. Allah yardımcınız olsun. Uğraşıyoruz böyle.
Aladdin تعال وجهي وين başkan.
La şehirde böyle berber yok ha. Maşallah. Ya rahatsız ediyorum ya. İyi misin? Nasılsınız? Keyif var, keyif var.
Sıhhatler olsun arkadaşlar.
Nisan'dan sonra inşallah parkeye başlayacağız, bitireceğiz.
Kıştan çok, yazları çok.
Parke yapacağız. Pırıl pırıl parke olacak. El emeği değil mi? Nasırlı eller, helal para. İyi misin oğlum? Köy mü? Fabrika mi? Gelelim. üç bin beş yüz kilometre yol yaptık. Bak kanalizasyonunu yaptık. Urfa tarihinde ilk defa köy içlerine parkaya başladık biz. Tembellik yapmıyoruz. yirmi dört saatle çalışıyoruz. Bu muhtarların hepsi biliyor. Türkiye Cumhuriyeti'nde bak seksen doksan yıl muhtarların en kolay ulaştığı adam biz olduk Allah'a şükür. yirmi dört saat arıyorlar. Bak biz ikide bu memlekette devlet maaş ödeyemeyecekken Tayyip Erdoğan geldi. Allah'a şükür on senedir bu yolları yaptık, havalanlarını yaptık, ihalesini yapıyoruz. Biz burada da bu çamurları bitirirdik. Kanalizasyon yapıldığı için o bitsin, ondan sonra parke taşı yapalım dedik. Ben seni alıp Ovacık'a götürürüm, Anıt'a götürürüm, Kural'a götürürüm. Senin Harran'da, Akçakale'de olmayacak şeyle parke taşı yaptık biz köy işleri. Ama kanalizasyon bir bitsin dedik.
Hocam bizim köyümüz
Bir de ayırabileceğiz, daha iyi kadrolarla hizmet etmeye çalışacağız. Allah yardımcımız olsun. Teşekkür ediyorum ilginize. Geleceğiz inşallah. Peki. Geçmişinize rahmet, kalanlarına sağlık diliyorum. Allah keder vermesin ama ölüm hepimiz için hak. Yaradan verdiği canı dilediği zaman alıyor. Yapacak bir şey yok. Bizler inançlı, imanlı insanlarız. Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun.
Bu insanları dilini, dinini söyleyemiyordu.
Ve devlet adamları da bir şey söylemekten çekiniyordu çünkü vesayet rejimi vardı. Doğru mu? Allah'a şükür bu başbakan ne yaptı? İktidara geldiği gün dedi söz milletin artık. Devlet milletin hizmetkarı olmalıdır. Devletin kapılarını millete açmalıyız. yetmiş milyonu aynı gözle görmeliyiz. Arap'ın aceme, acebin araba üstünlüğü yoktur. Bu topraklarda yaşayan herkes bizim insanımızdır. Biz ne zaman ki kavgayı, gürültüyü, savaşı bırakır da bir arada çalışırsak, gayret edersek bu ülkenin ve gençliğin önünü açarız dedi. İşin özeti bu. Artık dedi birbirimizi kırmayacağız. Hiçbir köyde Karacadağ'da olsun, Karakeçili'de olsun, Viranşehir'de olsun, Akçakale'de, Harran'da olsun. Su getirdiğimde, yol getirdiğimde çok mutluyum, çok gururluyum demedim. Bunu otuz senedir, kırk senedir buraya getiremediğimiz için halkımızdan özür diliyorum dedim. Bu ayıptır dedim. Kolay değil. otuz kırk yılın, elli yılın ihmallerini, gelirimiz üç bin dolardı. Allah'ın yardımıyla on bin beş yüz dolara getirdik. I M F'ye borçları ödedik. Ama elde ettiğimiz parayı da bu millete yol yaptık. yirmi bin kilometre şehirler arası yol yaptık. Havaalanı yaptık. beş yüz bin konut yaptık. Doğru mu? Bunları görüyorsunuz. Allah'a şükrediyorum. Şimdi sıra nereye geldi? Artık köylerimizde şehir gibi yapacağız. Yolunu yapacağız, kanalizasyonunu yapacağız, suyuna bakacağız. Köy işlerini parke taşı yapacağız. Peki bunu yapmaya başladık mı? İki buçuk senede üç bin beş yüz kilometre köy yolu yaptık arkadaşlar. dört yüzün üzerinde kuyu kazdık arkadaşlar. İki sene önce ben deseydim ki parke taşı yapacağız köylere, kimse inanmazdı. Şu anda kırk beş elli köyümüzde parke taşına başladık. Günde beş altı yüz metrekare parke fabrikası kurduk, üretiyoruz. İsteyenlere sırayla vermeye devam ediyoruz. Allah yardım ederse bir Nisan'dan sonra daha güçlü bir belediyeyle, büyük şehir oldu burası. Bütün köy, mahalle hepsi büyük şehire bağlı olacak. İnşallah seçeceğimiz belediye başkanlarıyla beraber ilçelerde de el ele kol kola bu köyleri daha yaşanabilir hale getireceğiz. Bu çilelerinize son vereceğiz. Bütün inancımız, arzumuz, duamız ve gayretimiz budur. Denilirse, eğer destek verilirse Allah'ın yardımıyla otuz Mart'ta Urfa'nın da Türkiye'nin de önü açılacak. Arkamızda bu hükümet, bu Tayyip Erdoğan durduğu müddetçe ben söz veriyorum, buraların çehresini değiştireceğiz Allah'ın izniyle. Bunu yapacak gücümüz ve inancımız var bizim.
Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Bakın okullarla ilgili iki yüz yetmişin üzerinde okulun ihalesini yaptık, inşaatına başlattık arkadaşlar. Hiçbir şaibe de olmadı. Biz millete hizmeti ibadet olarak görüyoruz. Bizim milletten başka da kimsemiz yok bilesiniz. Şimdi bütün şer güçler anlaştılar. İç ve dış bir araya geldiler. Acaba bu hükümeti nasıl tökezletiriz? Nasıl Türkiye'deki bu istikrarı önleriz? Nasıl güçlü hükümeti zaafa uğratırız da eski oyunları oynarız? Ama Allah'ın izniyle, sizlerin sağduyusuyla bunlara fırsat vermeyeceğiz. Vermeyeceğiz ve bu gençlere güzel bir Türkiye kurmaya çalışacağız ve devam edeceğiz kardeşler. Bunların meslek edinmesi için meslek kurslarını mutlaka açacağız. Başbakanımızın İstanbul'da yaptığı. Gençlerimizin mutlaka bir meslek sahibi olması lazım.